Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt yedideki kaza kaza yaparken animasyonlu haline getireceğiz. İstiyorsanız size gö- ge- göstereyim ama oyunun sesini kısacağım ilk önce arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi normal, ben hileli yükledim. Spor arabayla yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir normal kazayı görelim. Bakın şimdi. Şöyle geçelim şuralara. Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir saf dışı yapalım. Saf dışı böyle değil mi arkadaşlar? Bu da böyle değil mi? İlk önce oyundan çıkın. Çıktınız değil mi? Hayır, yanlış şey. Ondan sonra size gerekli oyunun kodunu değiştirmek için gerekli olan olan uygulama şu. Bu. Quick Edit arkadaşlar. Böyle bir şey. Kodları değiştirebiliyor. Şimdi biz de ona gireceğiz. Şuradan Quick Edit yazalım arkadaşlar. Şimdi bundan sonra <clears throat> yani ondan sonra bakın diyor ki kullan gerçek fizik kaza fiziğini kullan diyor. Burada true yerine yanlış yazacağız. False. Ve ondan sonra şu tamamlan diye basacağız. Şuradaki kitaba ve zere basacağız. Şurada arkadaşlar. Şurada. Ondan sonra oyununuza girin. Evet arkadaşlar, oyun sorun sorun e, etmeden bir şekilde açıldı. Şimdi bakın, şimdi tekrar kaza yap-, yapacağız. Bakın değişiklik var.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır asfaltla alakalı video atmıyorum. Neyse. İlk önce saf dışı. Bakın arkadaşlar, böyle değildi. Ama şimdi değişti. Ondan sonra kaza yaparsak ne olur diyorsanız böyle olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.